Aa, nikah olmayacak mı yani?
Ay sorma şekerim sorma, bittim yani.
Canım Allah sağlık sıhhat versin. Hafta içi gider imzalarlar, ne yapalım?
Ne oldu, bir şey mi kaçırdım yoksa? Biraz işim çıktı da.
Çocuklar nikahlanamayacakmış Bülent'ciğim.
İyi, daha iyi. Beraber yaşasınlar, birbirlerini tanırlar.
Allah Allah. Öyle değil efendim.
Şöyle bakmayın Tahsin amca. Tahsin amca. Ben çok mutluyum. Çok. Çok mutluyum.
Volkan lobiye gitti. Lobi oldu ya. Ay delireceğim. Nerede saatlerdir bu çocuk ya? Cep telefonu da çekmiyor ya Rabbim ya. Ay. Hayır Aslı beynimi kemiriyor. Yüzüklerim nerede, yüzüklerim nerede diye. Allah'ım.
Aslı bunu öldürecek diye korkusundan gelmiyordur.
Ama kız haklı şekerim.
Gel ya, gel. Bir şey olmayacak. Gel, gel.
Bıraksana lan, bıraksana.
Ay gidiyor.
Ya Fatoş sen de bu manyakla bu psikopatla biri oldun anam ya.
Sensin psikopat be, terbiyesiz. O nasıl konuşma? Gel kız dans edeceğiz.
Ay çekiştirmeyin çocuklar. Aa!
Gel, gel, gel. Gel bir şey olmayacak.
Burhan Altıntop diyorum bak. Bırak şu kadını, bırak.
Sen bırak, terbiyesiz. Terbiyesiz, terbiyesiz. Üç tane terbiyesiz. Gel dans edeceğiz.
Ya çekiştirmeyin ya, bağırmayın.
Gel, gel ya.
Aa, aa, kolum, kolum. Aa!
Gel buraya. Ne oldu? Ne oldu?
Ay kolum çıktı galiba.
Hangisi? Hangisi? Bu mu? Dur, dur, sıcak sıcak.
Fatoş iyi misin? İyi misin?
Ay çıktı ya burkuldu çocuklar kolum.
Tamam, hastaneye şimdi acile gideriz.
Nereye ya? Yalnız bırakmayın beni. Fatoş'un bana sözü var ya.
Ya sen ne biçim bir insansın? Sen insan bile değilsin ya. Sen ne biçim bir psikopatsın ya? Ya kadın burada kolum gitti diye bağırıyor. Çolak kalacak. Hastaneye gitmemiz lazım. Sen ne diyorsun ya?
Ben düğünü bırakamam. Ailedenim.
Ya işte Fatoş duydun mu bak? Bak canım, insan yerine koyup Şesu'yla değiş tokuş yaptığın bu adam, hatta kavalyem dediğin bu adam seni hastaneye götürmüyor gördüğün gibi. İşte böyle zamanlarda Şesu'nun değerini anlayın. İşte böyle zamanlarda Şesu'nun...
Ay beni hastaneye götür. Sen de yürü.
Ana!
Ay, al şunu da.
Ben bırakamam düğünü. Bırakamam. Ailedenim ben çünkü. Bırakamam. Böyle köylüyle muhatap olursan olacağı budur. Kadının kolunu incitti ya. Serseri. Ayı. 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 Ayı.
Ne oldu?
Yok bir şey, hiçbir şey yok ya. Biraz kolu çıktı mı, kırıldı mı bir şey oldu. Abi sorun yok, acile gidiyoruz. Hadi devam edin. Hadi, hadi, hadi. Hadi iyilik hadi.
Hadi gel dans edelim ya. Gel.
Ya niye böyle oluyor bize Cem? Biz niye böyleyiz ya? Nikah kıyılamıyor. Yüzükler kayıp. Nikah şahidim hastaneye kaldırılıyor. Niye böyle terslikler oluyor sürekli bize ya?
Sevgilim, demek ki evliliğimizde hiçbir terslik olmayacak. Aslıcığım nikah işini de daha sonra hallederiz biz. Ne yapalım? Bak bir şey söyleyeceğim sana. Fatoş'un kolu hallolur. Volkan da herhalde yüzüklerimizi çalıp bir yere gitmemiştir umarım. Bunların hepsi hallolur. Bak buraya eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, ailelerimiz, harika bir müzik. Tadını çıkar sevgilim. Bundan daha tersine gidebilir ki her şey.
Ses kontrol. Sound check. Aslı evleniyor. Eski sözlüm başkasının kollarında. Bu gece hiç üzülmüyorum ben. Çok mutluyum. Hem de nasıl mutluyum. Tahsin amca o kadar çok mutluyum ki şarkı bile söyleyebilirim. Bu şarkıyı senin için söyleyeceğim Aslı. Seni hayatım boyunca seveceğim Aslı. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce. Hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Asla.
Bu eski sözlü mü gerçekten? Önce bu sonra Cem. Çok eklektik bir zevk.
Ayol şu Volkan nerede? Gelsin şunu toplasın ayol.
Ya saatlerdir nerede bu, ortada yok.
Allah'ım. Aslı.
Yok hiç uğraşma Cem. Yani şu andan itibaren neşemi yerine getirmek için bir mucize falan lazım.
Arkadaşlar, Volkan askerlik şubesindeymiş. Ne? Şimdi resepsiyona nüfus kağıdını bıraktığından dolayı işte güvenlik için araştırma yapmışlar. O arada asker kaçağı olduğunu anlamışlar. Neymiş işte olay, öyle bir şey yani. Gelmişler bunu güzelce askerlik şubesine götürmüşler. Ben de telefonla konuştum, oradan biliyorum yani.
Ee?
E'si İfo annem Volkan asker 15 ay yok.
En büyük asker bizim asker. Hadi hayırlısı.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.